Ben bir daire yaptım, sana verdim. Senin hiçbir dahilin yok o inşaatı yaparken. Sonra da sana diyor ki onu bana veriyorsun, ben de sana yüz tane daire veriyorum. Böyle bir ticaret gördün mü dünya hayatında? Canı kim verdi? Mevla. Malı kim verdi? Mevla. Eşi? Mevla. Çoluğu çocuğu? Mevla. Bize dair kainatta hiçbir şey yok. Sen de sana ait değilsin. Sen de sana ait değilsin. Abiler hepimizin bildiği mevzu da hani hatırlatılması lazım, söylenilmesi lazım diye geziyoruz böyle. Yani ahiret var diyoruz, sevkiyat var diyoruz inşallah. Bütün evrakları hazırlamak lazım. Rabbim hazırlayanlardan etsin. Şu namazları bir düzeltirsek diyoruz. Yanına da bir Kur'an koyarsak inşallah kazanacağız ya.
Allah razı olsun yani. Var hamdolsun namazda.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Çok şükür.
Birilerine de vesile olmaya gayret edelim. Bizde de var ama gezmek zorundayız ya.
Tabii biz de biz de etrafımızdakileri teşvik ediyoruz.
Tabii tabii tabii. Çünkü biri söylemişti. Kasada on tane elma var. Bir tane çürük. dokuz tane çürüğü düzeltemiyor. Ama bir çürük dokuz taneyi pert ediyor yani.
Bozuyor.
O yüzden kendimizin düzgünlüğü de yetmiyor. Etrafı da düzeltmek lazım. Hepiniz ev reisisiniz. Biz sizin ailelerinizle görüşemeyiz. E sen evin reisisin, sen evi düzelteceksin. Sonra alt komşu, üst komşu, sokak düzelmiş, apartman düzelmiş. Bir bakmışsın mahalle düzelmiş.
Yok, bizim hocalarımız sayesinde biz de
Estağfurullah. Hepimiz gafletteyiz. Rabbim uyanmak nasip etsin. Ölüm uyandırmadan önce bak şu balık bir alıyorsun rengarenk. Kim boyadı desek Mevla. Ben boyasam su vurduğun gibi boyası düşer. Mevla nasıl boyamışsa ne boya çıkıyor ne bir şey ya.
ya ya
Ayette geçiyor estağfirullah. Sibgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Allah'ın boyasıdır. Allah boyayıcıdır. Allah'tan daha güzel de boyayan var mıdır?
siz yoktur.
Mevla nasıl boyuyor? Zencisi ayrı, beyazı ayrı, saçları sarı, dişleri bembeyaz.
İnci gibi.
Vallahi ya. Hele o zencilere var ya bitiyorum. Simsiyah bir gülüyor adam, dişler bembeyaz. Mübarek nasıl bir şey yani? Form mu doldurdun Mevla'ya müracaat mı ettin böyle yarattı yani?
Onun rah rahmetinden sual olunmaz rahmet.
Ya vallahi Rabbimiz rengarenk yaratmış. Çeşit çeşit yaratmış. Bir abiyi görmüştüm. Yaşlı bir amcam. Kapının önüne oturmuş. Eline böyle bakıyordu mübarek. Geçiyorum gidiyorum eline bakıyor. Amca dedim hayırdır ya. Bir gün gittim selamun aleyküm aleyküm. Ya dedim her geçtiğimde böyle eline bakıyorsun. Hocam dedi. Ne oldu abi dedim. Ya şu el dedi parmakları dedi bakıyorum. Şöyle dedi bükülüyor dedi. Abi dedim Mevla vermiş. Ya bükülmeseydi hocam dedi. Ya böyle kalsaydı ne olacaktı dedi ya.
Dümdüz.
Bir şey tutacağın zaman böyle tutacaksın. Uzunluğu dedi hepsi dedi böyle olsaydı ne olacaktı? Şu baş parmak olsaydı.
Olmasaydı mesela. Ve altı parmak olsaydı.
Abi yani.
Enteresan. Rabbimiz Engin.
İsim ne güzel abim? Engin abi. Acizane şunu söylüyorum. Ben bir daire yaptım sana verdim. Senin hiçbir dahilin yok o inşaatı yaparken. Al Engin abi sana bedavadan daire. Sonra da sana diyor ki Engin abi sana verdiğim bir daire vardı ya. Evet hocam. Hiç dahilin yoktu senin. Tabii hocam. Onu bana veriyorsun. Ben de sana yüz tane daire veriyorum. Böyle bir ticaret gördün mü dünya hayatında?
Dünyada olmaz.
Dünyada olamaz. Aynen öyle. Dünyada olmaz. Mevlamız buyuruyor ki İnna Allah estağfirullah. İnna Allah iştara minel müminine. Allah müminlerden satın aldı. Neyi? Enfüsehum canlarını ve envalehum mallarını. Ne karşılığında? Bir ennelehumül cennet. Cennet karşılığında. Canı kim verdi? Mevla. Malı kim verdi? Mevla. Eşi? Mevla. Çoluğu çocuğu? Mevla. Bize dair kainatta hiçbir şey yok. Sen de sana ait değilsin.
Sen de sana ait değilsin. Mevla buyuruyor ki kulum seni ben yarattım. Malını mülkünü de ben yarattım. Canını da ben verdim. Aldığın nefesi verdiğin nefesi de ben veriyorum. Tamam ya Rabbi, şimdi sana verdiğim, senin yaratmaya hiçbir dahilin olmayan bu canın malın vardı ya. Evet ya Rabbi, onları sana verdiğim. Şimdi senden alıyorum, karşılığında cennet vereceğim. Ticarete bakar mısın ya? Abi nasıl bir ticaret bu ya?
Cennet, <clears throat> cennet bedava isteyen ama cehennem parayla.
Ya. Şu anda dünya pahalı da pahalı yani.
Cehennem almak için cehennem almak için bir sürü para harcıyorsun.
Ya. Vallahi.
Cennet bedava.
Rabbim cennete göz dikenlerden etsin ya.
Amin inşallah.
Ya cami de değil, seccade ya. Serseccade her yerde Mevla eylesin ya. Hadis-i şerif geçiyor. Ayşe annemiz rivayet eder. Men erade en yetekelleme me Allah felyakra'il Kur'an. Kim Allah ile konuşmak istiyorsa Kur'an-ı Azimuşşan'a baksın. Birbirimizi arasak açmıyorsun, niye açmıyorsun? Oğlum iki sesini duyayım, huzur bulayım. Mevla buyuruyor ki gel kuzum, huzur bende. Gel sen benimle konuşmak istiyorsan gel Kur'an'a. Tarafına bakan yok. Telefonların başında vakit gidiyor. Filmlerin, dizilerin sormadı, hiç kaçırmamış. doksan yedi bölüm, yüz bölüm Kurtlar Vadisi Pusu. Seri bitirmiş adam ama Kur'an'dan bir kelime yok. Allah'ım öyle olmaktan muhafaza etsin.
Kur'an okuyup
Bu toplumun gülleri işte abiler yani.
Estağfurullah,
abiler ben çok seviyorum
Yani
estağfurullah abi. Estağfurullah.
öyle ne güzel ne güzel maşallah
Allah razı olsun. Bak ne güzel bir
yapamıyoruz ama
maşallah. Allah çoğalsın inşallah.
muhabbet oldu, Allah razı olsun ya. Amin.
bu kadar derindesiniz ki kardeşim bizim
Keşke bizde de öyle bilgi olsa da biz de böyle dolaşabilsek, biz de böyle anlatabilsek ama herkes,
Sizin dinlemeniz bile güzel be abim ya.
dinlemek çok güzel ya.
herkes ne güzel.
Oradan bir şeyler almaya çalışacağız.
Evet.
Yani yoksa sana cevap verecek hiçbir şeyimiz yok.
Ha, ben çok seviyorum. Neredensiniz hocam?
Estağfurullah.
Öyle bir
Mahmud Efendi Hazretleri'ni talep
Mahmut
haddimiz de değil yani.
ediyoruz.
maşallah maşallah. Başımızın tacı Allah.
Allah razı olsun. Biz fazla vaktinizi almayalım. Sizin de
Ne demek ya?
Sağ olun.
muhabbetiniz vardır.
Ne demek?
Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.